Huzurunuzda konuşan bir insan olarak bir din görevlisiyim. Hasbelkader aciz, naçiz, perişan bir hocayım. Vallahi kırk sekiz mahkemede on iki Eylül'den sonra kırk sekiz mahkemede anamdan emdiğim burnumdan gelmiştir. Anamdan emdiğim vallahi burnumdan geldi. Parmaklarımızdan cereyanlar vererek bizi sorgulamaya tabi tuttular. Anamızı ağlattılar. Niye böyle söyledin? Niye ayet okudun? Niye hadis okudun? Muhammed Mustafa kim ulan diyor bana savcı. Kim ulan bu Allah diyor. kırk sekiz mahkemede çekmediğimiz kalmadı. Daha bu memleket kalkınabilir mi? Bir hoca bir ayet okumuş, ne var yani? Konuşmak suç, anlatmak suç, söylemek suç. Peki nasıl kalkınacaksın? Ben fikrimi söylemeyeceğim, öbürü söyleyemeyecek, öbürü söyleyemeyecek. Nasıl kalkınırsın peki? Nasıl medeniyet kurarsın sen?
Yıkmak kolay mı? Yapmak kolay ama yıkmak kolay. Hayvanlarla yıkar. Ama hayvan yapamaz. Yapıcı olması gereken insandır. Bunlar, bu nesil her şeyi yıktı bu nesil. Her şeyi yıktı bu nesil. İstanbul'u bile yıktılar. Cehenneme çevirdiler. Benim ecdadım İstanbul'da kubbe kubbe camiler, tarihi eserler, çeşmeler, kervansaraylar, muazzam tarihi binalar meydana getirmişlerdi. Onların hepsini yıktılar. İstanbul'u barlar, pavyonlar, kumarhaneler, zinahaneler, fuhuşhaneler, kafirhaneler haline getirdiler. İstanbul'u cehenneme çevirdiler. Fatih'im, Ulubatlı Hasan'ım mezarından başını kaldırıp bir bakıverse İstanbul kafir olmuş diyecektir. Tanımayacaktır. Benim şehirlerimi değiştirenler, benim tarihimi değiştirenler, benim maneviyatımı değiştirenler, ben şikayetçiyim ya Rabbi, şikayetçiyim ya Resulallah. Her şeyimi yıktılar benim, her şeyimi parçaladılar benim, İffetimi kaldırımlara döktüler, bacımı, anamı çırçıplak koydular, sokaklara döktüler, kadınları sattılar, madde ve eşya gibi. İstanbul bir pavyon şehri haline geldi. İstanbul umumhaneler şehri haline geldi. İstanbul ibadethaneydi, isyan haline geldi ya Rabbi. Müslüman, uyanmalısın Müslüman, uyanmalısın, inanmalısın, İslam'a sahip çıkmalısın. Sen eğer Muhammed'in ümmetiysen, sen Kur'an'a iman ediyorsan, sen Allah'ın kuluysan, bırak siyasi çekişmeleri, bırak politik kavgaları, bırak parti pırtı davalarını, İslam'a ve Kur'an'a sahip çık Müslüman.